Abla? Hoş geldin.
Hangi yüzle geldin buraya Afşin Bey?
Ertuğrul.
Şehzadelere son görevimi yaptım bildirmek için geldim. Süleyman Şah'ım.
Babam nerede Afşin Bey? İyi mi?
Şehzade Numan. Devlet kendine ortak kasanı affetmez. Babanız Hakk'ın rahmetine kavuştu Halime Sultan. Kendi ellerimle toprağa defnettim. Son görevimi yaptım.
Halime.
Nasıl oldu bu Afşin Bey?
Selçuklu Devleti gereği neyse onu yaptı Ertuğrul Bey.
Halime. Halime. Ben...
Devletine ihanet etse de o benim babamdı. Biz onun için hayatımızı paramparça ettik. Kardeşim de kaçarken basmadığımız yer, görmediğimiz eziyet kalmadı. Hep direndik. El kadar çocuk bile direndi. Lakin babam zayıf davrandı. Belki de bizi korumak içindi. Bilmiyorum.
Hiçbir vakitte öğrenemeyeceğim zaten. Artık o yok. Ama ben onu korkmuş, teslim olmuş bir adam olarak değil, devletini korumak için onu kullananlardan kaçarken gösterdiği cesaretiyle hatırlayacağım. O bizim babamızdı. Günahlarıyla, sevaplarıyla. Sağ ol Ertuğrul Bey'im. Müsaaden olursa biz bu gece Yiğit'le babam için Kur'an okumak istiyoruz.
Allah günahlarını affetsin Halime. Başınız sağ olsun.
Amin.